Merhaba arkadaşlar, Supara deneme serisinin AYT 4. denemesini çözeceğim. Başlıyorum. Evet, temel haldeki nötr X atomunun ilk 10 orbitali tam dolu, 2 orbitali ise yarı doludur denmiş. Şimdi tam dolu orbitalde kaç elektron bulunurdu arkadaşlar? 2 elektron bulunurdu. O zaman 10 orbitalden buradan 20 elektronumuzun olduğunu düşünür müyüz? Yarı dolu orbitallerde ise 1 elektron varsa o zaman 2 yarı dolu orbitalden dolayı 2 elektronumuz da burada varsa toplam kaç elektrona sahip bir atomdan bahsediyoruz? 22 elektrona sahip bir atomdan bahsediyoruz. Bakalım arkadaşlar hangisi yanlıştır demiş. O zaman elektron dizilimi argon 18 kısaltılmış şekliyle. Nedir arkadaşlar? Argon 18 3. periyotun son elementi miydi? Yani 3p6 ile biter miydi? 3p6 yani 18'in üzerine 22 tamamlayacak şekilde elektron dizilişimizi devam ettiriyoruz. 4s2 3d2 şeklinde devam eder mi? Evet, bu diziliş nedir? Doğrudur. Spin kuantum sayıları toplamı sıfırdır demiş. Şimdi arkadaşlar D orbitalinde, D orbitalimiz kaç orbitalden oluşurdu? 5 orbitalden oluşurdu. Ve bu 5 orbitalde kaç elektronumuz olmalı? 2. Bunları ne yapıyorduk? Birer birer yerleştiriyorduk. Şuraya kadar zaten orbitaller ne olmuş? Tam dolmuş. Yani buradaki dolu orbitallerdeki elektronlardan birinin spin kuantum sayısı artı 1 bölü 2 iken diğerininki ne olacaktı? Eksi 1 bölü 2 ve dolayısıyla toplamları ne olur? 0 olur değil mi? Buraya kadar spin kuantum sayıları toplamı nedir? 0'dır. Ama buradan sonra D'deki bu elektronlar ikisi değil mi arkadaşlar aynı spinlidir ama ya artı 1 bölü 2'dir ikisi ya da eksi 1 bölü 2'dir. Yani toplamı ne olmaz? 0 olmaz değil mi? Yanlış oldu. Evet, periyodik sistemde 4. periyot 4B grubunda bulunur. Bakıyoruz arkadaşlar, en büyük enerji seviyesi numarası 4. Yani 4. periyot. D ile bitince D ve S'deki elektronların toplamı bize grup numarasını verirdi 4 ve D orbitaliyle bitince B grubunda bulunurdu. O zaman doğru oldu. Değerlik elektron sayısı grup numarasından 4'tür der miyiz? Ve periyodik sistemde D orbitaliyle bitmiş olduğu için D bloğunda yer alır şeklinde düşünürüz değil mi? Evet. Diğer sorumuz, yukarıdaki periyodik sistemden verilen kesitte elementlerin atom numaraları yazılmış. Buna göre verilen elementlerle ilgili hangileri doğrudur denmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, atom numaralarından buranın arkadaşlar periyodik cetvelin hangi kesiti olduğunu çıkarabiliriz. Bakın aynı gruptalar değil mi? Aynı periyottalar. Şimdi 21'e bakalım. 21'in elektron dağılımını yazdığımız zaman 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p6, 4s kare ve 3d1 şeklinde yazdık mı?
Yani kaçıncı periyot oldu? Dördüncü periyot oldu değil mi? Burası dördüncü periyot. Peki grubumuz D ile bittiği için B grubu. Grup numaramız D ile S'deki elektronları topladık 3B. Yani burası hangi grup? 3B grubu. O zaman 3B, 4B, 5B, 6B, 7B, 8B, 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 8B grubu neydi arkadaşlar? 3 sütun şeklindeydi ve tekrar 1B, 2B şeklinde. O zaman verilen bu kesit B gruplarının tamamının bulunduğu kesittir diye düşüneceğiz. O zaman yan grup elementleridir. Biz A gruplarına baş grup, B gruplarına ise ne diyorduk? Yan grup elementleri diyor muyduk? Doğru. 2A ile 3A grupları arasında yer alırlar. Evet, burada arkadaşlar kim vardı periyodik cetvelde tamamlarsak 2A grubu ve burada kim vardı arkadaşlar? 3A grubu var mıydı? Ve o zaman 2A ile 3A grupları arasındadır. Doğru. Elektron dizilimleri ikincil kuantum sayısı 2 olan orbital ile sonlanır. Yani ikincil kuantum sayısı dediğimiz sayı ne? Açısal momentum kuantum sayısı. Yani orbital türünü ifade eden sayı. Yani L ile gösterilen sayı. L eşittir 2 olduğunda orbital türümüz ne olurdu arkadaşlar? D orbitali olurdu. Evet, burası B grup elementleri yani D bloğu aynı zamanda değil mi? Yani D bloğuysa o zaman orbitalimiz nedir? Hepsi için sonlanan orbitalimiz D orbitalidir diye düşünürüz. Evet, yukarıda isimleriyle birlikte verilen maddelerde bulunan hidrojen atomlarının yükseltgenme basamakları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Evet, bakalım arkadaşlar, bir kere hidrojeni düşünelim. Hidrojen bileşiklerinde ya artı 1 ya da eksi 1 yükünü alır mıydı, değerliğini alır mıydı? Eğer element halde ise de element haldeyken yükler nedir? Sıfırdır değil mi? O zaman bakalım. Ve hidrojen ne zaman artı 1 eksi 1 alırdı? Metallerle bir aradayken eksi 1 yükünü alırdı. Metaller artı yüklü olacağı için arkadaşlar eksi 1 yükünü alırdı. Metalle birlikteyken. Ametallerle beraber ne olurdu? Artı yükü alır mıydı? Bu bilgiyi kullanarak bile ne yapabiliriz? Buradaki yükleri tahmin edebiliriz. Şimdi bakalım hidrojenin yanında kim var burada? Na, Al. Bunlar nedir? Metal midir? Metal ise bunların hepsi ne olmak zorunda? Artı yüklü olmak zorunda ve hidrojenin yükü ne olmak zorunda o zaman? Eksi 1 olmak zorunda. Burada element halde olduğu için yükümüz nedir? Sıfırdır. Hidrojenin yanındaki klor nedir arkadaşlar? Bir ametal midir? Ametal olduğu için hidrojenimizin buradaki yükü ne olmalı? Artı 1 mi olmalı? Evet, potasyum bikarbonat bileşiğini potasyum ve bikarbonat diye ayırırsak potasyum artı. Bikarbonat yapısında bulunan hidrojen için düşüneceğiz. Burada hidrojenin yanındaki elementler karbon, oksijen nedir arkadaşlar? Ametal midir? O zaman hidrojenin bu durumda ametallerin yanında hangi yükü almış olması lazım? Artı 1 değil mi? O zaman cevabımız eksi 1, 0, artı 1, artı 1 şeklinde C olmuş oldu.
Evet, yukarıdaki aynı sıcaklıktaki kaplar arasındaki M musluğu sabit sıcaklıkta açıldığında birinci kaptaki molekül sayısı artmaktadır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? X ve Y gazları birbirine karşı asaldır. Ne demek birbirine karşı asal olmak? Yani birbiriyle tepkimeye girmeyen gazlardır demek istiyor arkadaşlar. Şimdi bakın, musluk açılınca birinci kaptaki molekül sayısı artıyor. Yani ikinci kaptaki gaz birinci kaba hücum ediyor arkadaşlar. Peki bu neden dolayı olabilir? İkinci kaptaki gaz basıncının yüksek olmuş olması, basıncın fazla olduğu taraf az olduğu tarafa hücum eder mi? Öyle düşünebilir miyiz? Değil mi? Evet. O zaman bu durumda hangisi yanlıştır? X gazının basıncı azalmış. Şimdi musluk açılınca X gazı ikinci kaba, Y gazı birinci kaba. Yani buradaki kabın her yerine ne yapar? Her iki gazda yayılır. Yani sonuçta ilk duruma göre her iki gazın da arkadaşlar ne olur? Hacmi artmış olur. Hacmi artmış olur. Mol sayısı değişmiyor, sıcaklık değişmiyorsa basıncının ne olduğunu düşünürüz? Azalmış olduğunu düşünür müyüz, değil mi? O zaman X gazının basıncı azalmıştır ifadesi doğru olur diyoruz. İkinci kaba yapılan basınç azalmıştır. Şimdi ikinci kaba yapılan basınç ne oldu arkadaşlar? Orası da azaldı, öyle değil mi? Hem birinci kap hem ikinci kaptaki gazların basıncının azalıp arttığını nasıl düşüneceğiz? Şimdi bakın, birinci kaba daha çok gaz geliyor, değil mi? Birinci kaptaki gaz yoğunluğu ilk duruma göre sanki ne olmuş oldu? Artmış oldu, değil mi? Birinci kaptaki gazın basıncı ilk duruma göre ne olur? Artmış olur. Ama ikinci kaptaki gazın basıncı ilk duruma göre ne olur? Azalmış olur diyeceğiz. Her iki kaba yapılan basınç ne olur ama? Eşit olur. Çünkü gazlar homojen olarak bu kabın her yerine dağılırlar mı? Her yerdeki gaz molekülleri sayısı ne olur? Birim hacim için aynı olur. Dolayısıyla kaba yapılan basınç da ne olur? Her noktada eşit olur. Birim hacimdeki tanecik sayısı her iki kapta da nedir? Eşittir. Zaten o yüzden kaptaki basınç da eşit olmuş olur, değil mi? Doğru. Birinci kaptaki gaz yoğunluğu daha büyüktür demiş arkadaşlar. Kabın her yerindeki tanecik sayısı arkadaşlar aynı orandaysa o zaman gaz yoğunluğunun her tarafta ne olması lazım? Aynı olması lazım, öyle değil mi? O zaman bu ifade ne oldu? Yanlış oldu. Evet, aşağıdaki derişim ve çözüneni verilen sulu çözeltilerden hangisinin kaynama noktası ile donma noktası arasındaki fark en büyüktür? Şimdi hatırlayalım arkadaşlar koligatif özelliklerden. Bir sulu çözeltide çözünen maddenin oluşturduğu tanecik derişimi, bakın tanecik derişimi ne kadar fazlaysa kaynama noktası o kadar yükselir. Donma noktası ise ne olurdu? O kadar alçalırdı, değil mi? Tanecik derişimi diyoruz bakın.
Çözünen maddenin derişimi değil, çözünen maddenin tanecik derişimi arttıkça kaynama noktası yükselir, donma noktası ise ne olurdu? Düşerdi. O zaman bizim kaynama noktası ile donma noktasındaki farkın en büyük olduğu durumu bulabilmemiz için o zaman tanecik derişiminin en fazla olduğu duruma bakmamız gerekiyor değil mi? Bakalım. Na ve Cl, NaCl'nin yapısında Na ve Cl iyonları var mı? 2 tanecik. O zaman 1 çarpı 2'den buradaki tanecik derişimimiz ne olur? 2 molar olur. KNO3'te arkadaşlar K ve NO3 şeklinde 2 iyonumuz var mı? 1 çarpı 2'den yine ne olur? 2 molar taneciğimiz olur. Etil alkol C2H5OH'ı ne yapıyorduk? Molekül olarak düşünüyor muyduk taneciğini? O zaman bir tanecik 3 çarpı 1'den 3 molar tanecik vardır. Glikoz da aynı şekilde C6H12O6'dan bir tanecik var burada. 2 çarpı 1'den 2 molar tanecik yaptı. Ve şapın yapısındaki iyonlara baktığımızda K iyonundan 1, Al iyonundan 1 ve sülfat iyonundan ise 2. Toplam kaç iyon var burada? 4. 1 çarpı 4'ten toplam tanecik derişimimiz ne oldu? 4 molar oldu. En fazla derişim E şıkkında olduğu için cevabımız ne olur? E olur diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lütfen Gönülden Kimya kanalına abone olmayı unutmayınız. Evet, yukarıdaki potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği bir kimyasal tepkimeye aittir. Buna göre tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Şimdi bakalım arkadaşlar, girenler, ürünler değil mi? Giren, ürün. Evet, bu tepkimede ne olmuş? Girenlerden ürünlere dönüşürken enerjimiz azalmış. Neden azalmış? Demek ki dışarıya ısı verilmiş değil mi? Yani bu tepkime egzotermik bir tepkimedir. Tepkime entalpisi, entalpi ürün ve giren arasındaki fark, yani bu x kadar mıdır arkadaşlar? Ama burada x eksi z dediği için nedir? Yanlıştır diyorum. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi neresiydi arkadaşlar? Şu başlangıçla tepe arasındaki şu kadarlık mesafe miydi? Peki bu mesafeyi biz y'den x'i çıkararak bulabilir miyiz? Y'den x mesafesini çıkardığımızda şu aradaki mesafeyi bulabilir miyiz? Evet, bulabiliriz değil mi? O zaman doğru. Katalizör kullanılırsa y eksi x değeri, y eksi x değeri aktifleşme enerjisi miydi? Aktifleşme enerjisi değişir demiş. Evet, doğru. Aktifleşme enerjisini değiştiren tek etki neydi arkadaşlar? Katalizördü değil mi? O zaman katalizör EA değerini ne yapardı? Düşürürdü diyorduk değil mi? Unutmayalım. Cevabımız D olmuş olur. Evet, oda koşullarında 2 litrelik bir kapta 6 mol COCl2 gazı tepkimesine göre dengeye geldiğinde tepkime veriminin %40 olduğu tespit ediliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi başlangıçta elimizde 6 mol arkadaşlar bu gazdan var. Tepkime verimi %40 olduğuna göre demek ki 6'nın %40'lık kısmı ne olmuş? Ayrışarak dengeye gelinmiş. Peki 6'nın %40'lık kısmı ne kadar yapar arkadaşlar? 2,4 4 mol yapar mı? Evet. 6 molün arkadaşlar 2,4 molü ayrışır. Ayrışan kadar ürün oluşacak. Ürünlerimizin katsayısı girenler 1, 1, 1 oranında olduğu için 2,4, 2,4 şeklinde oldu mu? Ve dengeye geldik mi bu şekilde? Dengeye geldiğimizde 6'dan 2,4'ü kullanırsak buradan 3,6 arkadaşlar mol olur mu? Bakın bunlar mol. 2,4 mol bundan, 2,4 mol de bu maddeden olmuş olur. O zaman denge anında kapta 3,6 mol COCl2 gazı vardır ifadesi ne oldu? Doğru oldu. Denge anında CO ve Cl2 gazları 1,2'şer molardır. Şimdi tepkime kabımız kaç litreymiş? 2 litreymiş. Biz buradaki maddelerin mollerini bulduk değil mi? Molariteyi bulabilmemiz için, moleri bulabilmemiz için molarite eşittir neydi? M bölü V'ydi. O zaman molleri hacimlere böleceğiz. Bölü 2 bölü 2 dediğimiz zaman o zaman ne olur arkadaşlar? Burası 1,8 molar, burası 1,2 molar ve 1,2 molar olur değil mi? O zaman 1,2'şer molardır ifadesi ne oldu? Doğru oldu. Denge sabitinin değerini bulmak için Kc eşittir ürünler bölü girenler diyor muyduk? Derişimleri oranlıyorduk değil mi? Katsayıları üs olarak yazıyorduk. Burada katsayılarımızın hepsi 1 zaten. O zaman 1,2 çarpı 1,2 bölü 1,8 diyoruz değil mi arkadaşlar? Buradan işlemimizi yapınca 1,25 diye ne yaparız? Buluruz. Evet, dolayısıyla cevabımız E olmuş oldu. Evet, 8. sorumuz. Sulu çözelti ortamında gerçekleşen yukarıdaki tepkimelere göre yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Bakalım arkadaşlar, HCN sulu ortama ne vermiş? H3O artı, H3O artı demek aynı zamanda H artı demek miydi değil mi? Unutmayalım. Evet, H artı iyonu verdiyse nedir? Bir asittir. CH3 3N ise sulu ortama ne vermiş? Bakın OH iyonu vermiş. OH iyonu verdiğine göre o zaman nedir? Bir bazdır diyeceğiz değil mi? Şimdi bakıyoruz denge şeklinde, o zaman bunlar nedir? Zayıf asit ve bazdır. CN eksi iyonu HCN'nin eşlenik bazıdır. HCN ile CN birbirine benziyor mu? Evet benziyor. Bunlar birbiriyle ne olacak? Eşlenik çift olacak değil mi? Bu çiftlerden hidrojeni fazla olana asit, diğerine ne diyorduk? Baz diyor muyduk? O zaman CN iyonu HCN'nin eşlenik bazıdır ifadesi nedir? Doğrudur diyoruz. H2O burada asitle beraber tepkimeye girmiş, o zaman baz gibi davranmış mı? Bu maddeye biraz önce baz dedik. O zaman su tepkimeye girmişse burada asit gibi davranmıştır diye düşünür müyüz? O zaman hem asit hem baz özelliği gösteren maddelere biz amfoter özellik gösterir diyorduk değil mi? Doğru. CH3 3N bileşiği kuvvetli baz özelliği gösterir demiş. Baz özelliği gösterdiği ifadesi doğru ama burada ne var? Denge var değil mi? Dengenin olması bunun zayıf baz olduğu anlamına gelirdi değil mi? O yüzden bu ifade nedir? Yanlıştır diyoruz arkadaşlar. Evet.
Pillerle ilgili bir soru. Pillerin daha uzun süre ve verimli bir şekilde kullanılabilmesi için aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir denmiş. Şimdi bakın arkadaşlar, aslında mantığımızla da bu soruyu çözebiliriz. Bakalım. Kısa devreye maruz bırakmamız mı gerekir? Hayır tabii ki, değil mi? Uzun süre şarjda tutulmamalıdır demiş. Evet, değil mi arkadaşlar? Şarjı arkadaşlar dolduğu an, değil mi? Ne yapmamız gerekir? Pili çıkarmamız lazım. Ani ve aşırı voltajla yüklenmelidir. Bakın burada hep olumsuz durumlardan bahsetmiş. Darbelere, şoklara, titreşimlere maruz bırakılmalıdır demiş. Tabii ki hayır. Çok düşük veya yüksek sıcaklıklarda mı kullanılmalıdır? Hayır tabii ki, değil mi? Evet, mantığımızla da çözebileceğimiz bir soru aslında. Evet, diğer sorumuza bakıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar alkan demiş, arkadaşlar dallanma demiş. Şimdi belki hani böyle bir soru gelmez gibi gelebilir bize ama burada dallanma arttıkça işte ısı miktarı dallanmanın artması mevzusu türler arası etkileşimlerde London kuvvetleri anlatılırken de bahsi geçen bir mevzu olduğu için burada bilgi verilmiş ve bilgiye bağlı olarak soru sorulmuş olduğu için bu tarz ifadeler sınavda çıkabilir. Hani organik çıkmayacak tamam ama bu tarz ifadeler soru içerisinde bilgi olarak verilip sonra kullandırılabilir. O yüzden dikkat edelim. Okuyalım bilgimizi. Dallanmış yapıdaki bir alkan düz zincirli yapıdakine göre daha kararlıdır. Çünkü dallanma arttıkça açığa çıkan ısı miktarının daha az olduğu görülür. Evet, bakın bilgimiz ne? Dallanma arttıkça açığa çıkan ısı miktarı daha az oluyormuş. Buna göre aşağıdaki C8H18 oktan bileşiğine ait farklı yapıdaki moleküllerden hangisinin molar yanma entalpisi delta H değil mi? Entalpisinin en büyük olması beklenir. Şimdi burada açığa çıkan ısıdan bahsetmiş, yanma entalpisi demiş değil mi? Bir kere arkadaşlar olay nedir? Isı açığa çıkmış olduğu için egzotermiktir. Egzotermik olmuş olduğuna göre delta H'ın işareti nedir? Eksidir. Ve verilen bilgide ne demiş bize? Dallanma arttıkça ısı miktarı ne oluyor? Daha az oluyor. Bakalım o zaman şıklara, dallanmanın en çok olduğu şık hangisi? D şıkkı değil mi? D şıkkında arkadaşlar ne olacak? Açığa çıkan ısı miktarı daha az olacak. Yani eksi değer olarak buradaki sayımız küçük olursa bu değerin daha büyük olması anlamına gelmez mi? Değil mi? Eksi 10, eksi 30'dan nedir? Daha büyük bir değerdir değil mi? Bize bunu soruyor işte. Dikkat edelim. Yoksa açığa çıkan ısının hangisinin daha büyük olduğunu sormuyor bize. Değil mi? Öyle olmuş olsaydı cevabımız ne olacaktı tabii ki? A olacaktı. Burada entalpiyi sorduğu için eksi olarak değil mi değerin büyük olabilmesi için çıkan ısı miktarının küçük olmuş olması lazım. Yani bu durumda cevabımız ne oldu? D oldu diyoruz. Evet, diğer sorumuz arkadaşlar organik olduğu için geçtim.
Karbon elementi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır denilmiş. Karbon organik bileşiklerde 4 bağ yapar. Evet doğru. Sadece sp3 hibritleşmesi mi yaparak bağ oluştururdu? Hayır. Karbon ikili, üçlü bağlarla sp2, sp hibritleşmelerini de ne yapabilirdi? Oluşturabilirdi değil mi? Yanlış. Elmas karbonun doğal allotropudur. Evet doğru. Grafitin fiziksel özellikleri elmastan farklıdır. Allotropların fiziksel özellikleri, erime noktası, kaynama noktası, yoğunluk gibi değerleri nedir? Birbirinden farklıdır. Elmasın erime noktası neydi arkadaşlar? Çok yüksekti değil mi? Bilinen en sert madde olarak değil mi arkadaşlar geçiyor. Fullerenler karbonun yapay allotroplarıdır. Evet, elmas ve grafit doğal allotrop, fulleren ise yapay allotropudur diyoruz. Evet arkadaşlar, bu derslik bu kadar. Diğer denemede görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.